Sizin gibi bir yürek taşıyan bir kardeşiniz olarak, yani bir ülkücü olarak, Alparslan Türkeş gibi çok müstesna bir vatan evladının dizinin dibinde zaman zaman nasiplenmiş biri olarak, ülkücülüğü izah ederken bile, yani illa ülkücü tarifi istediklerinde bir böyle acayip tarifler bekleyen birileri çıkar bazen, onlara derim ki hangi bir tarifi bekliyorsunuz bizden? Yani böyle lacivert sakallı, ensesinde bakkal dükkanı olan bir yaratık falan mı düşünüyorsunuz ülkücü deyince? Öyle düşünüyorsanız ayıp edersiniz diyorum. Nedir peki ülkücü? Ülkücü vatanını, milletini, dinini, devletini sevmenin adıdır. Başka bir izahı yoktur. Bunu sevmeyen var mı diyorum? Hiç kimse yok. O zaman hepiniz ülkücüsünüz. Bu kadar basit bu mesele. Bu kadar basit. Şimdi böyle bir yürek taşıyan birisi olarak, bu milletin bir evladı olarak uğrunda her türlü çileye talibim.
Bunun örneğini Allah'ın bahşettiği şu ömrüm içerisinde zaman zaman gösterdiğimi düşünüyorum. Gösterenlerden birisi sayılırım. Ama bunun örneğini öyle öyle açık ve bariz, öyle bir büyük yüreklilikle gösterenler oldu ki onların cebinin tozunu bile olamayacağımın da idrakindeyim. Onun da müdrikiyim, onu söyleyeyim. Hülasa bu vatanın evladı olarak bu milletin her türlü çilesine, köleliğine, her türlü hizmetine varım. Ama yanlışı benim milletim de yapıyorsa, bu milletim de olsa ben onun yalakalığına yokum. Yanlışı milletimde de görsem milletime söylemesini bilirim. Tıpkı babama söylemesini bildiğim gibi, tıpkı beni idare eden idarecilere söylemesini bildiğim gibi, tıpkı bilmem Bostanlı'ya, Bahçeli'ye bilmem neye söylemesini bildiğim gibi bu Türk milletine de ey milletim dikkatli ol demesini bilirim. Bunu Ozan Arif der. Ha nasıl der? Dediği zaman nasıl incitir mi? Yoksa ya bu adam haklı arkadaş dedirtir mi? Bunun idrakini size bırakıyorum. Ve ondan sonra sizin huzurunuzda millete sesleniyorum. Nerede Türk milletinin kaderini etkileyecek imkanın sahibi yürek varsa onlara sesleniyorum. Yani seçim olduğu zaman o sandıklardan tek reyiyle bile olsa bu milletin kaderiyle oynayabilecek, bu milletin kaderi üzerinde bir rol sahibi olan her yüreğe sesleniyorum. Diyorum ki, Türk milleti ne oldu? Ne oldu söyle sana? Bu bir cinnet halimi, gel şunu anlat bana. Türksün ama, Türksün ama tercihin Türkiye düşmandan yana. Neden sana kin garez duyan yaranıyor? Duyanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Sen azdırdın bunları, daha da azdırırsın. Bu gidişle kabrini bunlara kazdırırsın. Birliğini, töreni, ilini bozdurursun. Çünkü sana hep nifak yayanlar yaranıyor.
Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Hamakatın her sefer çoğalıyor, artıyor. Türklüğünden her taviz haini şımartıyor. Besliyorsun kargayı, gözünü çıkartıyor. Evet, senin gözünü oyanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Mazbata ver, yetki ver, mecliste ant içerler, içer içmez Türklüğün aleyhine geçerler. Bunlar az fırsat bulsun bize savaş açarlar. Sana verdiği sözden cayanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Kimisi sağ kanatta, kimisi sol kanatta, hepsine de şan şöhret vermene rağmen hatta siyasette, medyada, ticarette, sanatta kanı bozuk baylarla bayanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Siyasetin elinden halin öyle yaman ki, Türk diye seçtiklerin Türkiye düşman inan ki. Ama, ama sen cellatına aşık olmuşsun sanki, seni sokan yılanlar, çıyanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Gözünü aç gözünü, bekliyorum görmeni. Dost kimdir, düşman kimdir görüp karar vermeni. Bunlar Türk'le Türk olur, Ermeniyle Ermeni. Sana hep sabun gibi kayanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Açılımlar apaçık, anlayana bilene, gık bile demiyorlar memleketi bölene. Ey millet, sana değil, İmralı'dan gelene, Öcalan'a harfiyen uyanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Andımız yok. T C yok. Türk mülk yasak, neredesin? Yarın da anayasa Türksüzleşir, bu kesin. Haydi Türklük bir yana, Müslüman değil misin bakaraya makara diyenler yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Biraz, biraz ağzı laf yapan, biraz parası olan, milliyetçi olanı ayak altına alan, yalan söylüyor sana vallahi yalan yalan. Neden sana bu yalan beyanlar yaranıyor?
Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Sana, sana mümin görünüp Müslümanca poz yapıp, pozun hemen ardından iki dini söz yapıp, sonra da hepimizi yolunacak gaz yapıp besmele çeke çeke soyanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Deveyi hamuduyla götürenler halkını düşünür mü ey millet, kullansana aklını. Bana, bana tüyü bitmemiş yetimlerin, sana tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını çatır çatır yiyerek doyanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Dosyalar yine, doysalar yine iyi, doymuyor şerefsizler. Parayı zarfa bile koymuyor şerefsizler. Öyle çok ki eliyle saymıyor şerefsizler. Rüşveti makinayla sayanlar yaranıyor. Sinsi, sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Ozan Arif, Ozan Arif maalesef milletini övene, Türk de rağbet etmiyor artık Türk'ü sevene. Telefonla ırzına, namusuna sövene, hatta bilmem neyine koyanlar yaranıyor. Sinsi sinsi Türklüğe kıyanlar yaranıyor. Bacım beni affedin. Bu lafın başka söylenecek yeri yoktur. Ama burada söylemeye mecburum. O telefonu dinlediniz mi internetlerde? Çocuklarınız size dinletti mi bilmiyorum. Biz bu milletin bilmem nesine ne yapacağız dedi. Denilen o telefonu. Bunu nasıl kaldırır benim milletim? Ama umutsuz musunuz Ozan Arif? Değil. İşte bununla bir fırkanın hikayesi diyerek kapatmak istiyorum. Fırka malumunuz bir partinin hikayesi olarak yeni yetmeler tercüme etmiş olayım, öyle anlasın. Çok kısa mani türü bir söyleşi. Onunla düğümlemiş olayım. Bir fırkanın hikayesi. O meşhur hırsızları koruma ve kollama günleri vardı ya. O meşhur beklediğimiz mecliste, şeref, hasiyet beklediğimiz saatlerde birden işte o zaman kimilerinin yüreği acımış olabilir ama ben buruk bir hazla duydum o manzaradan. Neden? İşte şunun için. Öncekiler milleti her şeyden soğuttular.
Bunlar gelince tabii halk için umuttular. Doğruya doğru. Ben umut edenlere dedim etmeyin bre. Ve bunlar gidenlere tez rahmet okuttular. Din, iman, Kur'an dilde şov yaptılar her ilde. Bunlar umut değil de bir kara buluttular. Memlekete çökerek, iflahını sökerek, acayip dil dökerek milleti, milleti uyuttular. Edirne'den ta Kars'a, toki, moki, ev, arsa, haram, helal ne varsa yediler, kuruttular. Hepsini teker teker, hepsinin teker teker altlarında dört şeker. Milleti de toz şeker, kömürle avuttular. Rüşvet, haraç, hediye, şiştiler yiye yiye. Allah rızası diye yüklerini tuttular. Allah rızası anca oy moy lazım olunca, başka rıza bulunca Allah'ı unuttular. Ama ama Allah unutmaz, azanı başta tutmaz. Kim demiş Arif yutmaz. Bunlar, bunlar hapı yuttular. Bekle görürsün Allah'ın izniyle. Allah'a emanet edin. Hakkınızı helal edin.